Selamlar arkadaşlar, bu videomuzda mükemmel bir yapay zeka sitesinden bahsedeceğiz. Teknolojinin hızla geliştiği bir çağda, yapay zeka sanat dünyasında da etkisini göstermeye başladı. Sanatçılar, tasarımcılar ve müzisyenler, yapay zeka destekli araçları kullanarak yaratıcılıklarını genişletiyor ve benzersiz eserler ortaya koyuyorlar. Bu yenilikçi araçlardan biri de Leonardo A I. Leonardo A I, yaratıcı projeler geliştirmek isteyen herkes için bir keşif yoludur. Sanat, tasarım, müzik ve daha birçok alanda çalışanlar, bu platformu kullanarak fikirlerini hayata geçirebilirler. Platformun sağladığı araçlar sayesinde metinlerden resimlere, hareketli fotoğraflara kadar çeşitli eserler oluşturmak mümkündür. En önemlisi de, Leonardo ile internet üzerinden farklı yöntemlerle para kazanabilirsiniz. Leonardo'nun temelini, derin öğrenme teknikleriyle çalışan yapay zeka algoritmaları oluşturur. Bu algoritmalar, kullanıcıların verdiği girdilere dayanarak özgün ve ilgi çekici eserler üretir. Örneğin, bir metin parçasından yola çıkarak bir resim oluşturabilirsiniz. Platform, kullanıcı dostu arayüzü sayesinde her seviyeden kullanıcıya hitap eder. Deneyimli sanatçılar, mevcut araçlarla yaratıcılıklarını daha da geliştirebilirken, yeni başlayanlar da platformun sunduğu ilham verici ortamda keşif yapabilirler. Leonardo A I, sanat dünyasında yapay zekanın yükselişini temsil ediyor ve kullanıcılarına sınırsız yaratıcılık potansiyeli sunuyor. Bu platform sayesinde, herkes kendi benzersiz sanat eserlerini ortaya koyabilir ve sanatın sınırlarını zorlayabilir. Gelin Leonardo sitesine nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Bu arada Leonardo sitesinin linkini açıklama bölümünde paylaştık, orada kolayca bulup üzerine tıklayıp ve siteye yönlenebilirsiniz. Siteye geldikten sonra, Launch Up veya Get Started butonuna tıklayacaksınız. Açılan sayfada aşağıda Sign Up butonu var, oraya tıklayacaksınız. Sonra ekrandaki gibi görünüm olacak ve ister e-mailinizle isterse de Apple, Microsoft veya Google hesabınızla kaydolabilirsiniz. Kaydolduktan sonra panelinize erişeceksiniz. Ana sayfada farklı kişilerin tasarımlarını görebilirsiniz. Beğendiğiniz bir tasarımın üzerine tıkladıktan sonra Generate butonuna tıklarsınız. Böylece o özelliklerde bir resim tasarlayabilirsiniz. Çünkü çeşit çok. Anime stili, gerçek bir fotoğraftan çekilmiş gibi görünen stiller ve sayır çok versiyonu var. Oradan hangi tarzda fotoğraf hazırlayacaksanız ona uygun seçiyorsunuz.
Ya da sol tarafta bulunan Image Generation veya Real Time Generation tıklayarak tasarımlar yapabilirsiniz. Hemen örnekler verelim. Real Time üzerinden gösterelim. Real Time üzerine tıklayıp sayfaya geldikten sonra önünüzde şu şekilde ekran gelecek. Burada aşağıdaki kutucukta yapmak istediğiniz resim için komut vereceksiniz. İngilizce yazmanız gerek. İngilizceniz yoksa Türkçe hazırlayıp Google çeviride İngilizceye çevirdikten sonra kopyala yapıştırla buraya girersiniz. Böylece yapay zeka otomatikmen resmi hazırlayacak. Küçücük hatalar olabilir ya da tam istediğiniz gibi olmayabilir. Yapana kadar farklı farklı komutlar verebilirsiniz. Şöyle bir şey yazdım. Gördüğünüz gibi resmi hazırladı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yukarıda sağ tarafta indir butonu var, oradan tasarımınızı bilgisayara indireceksiniz. Buradan resmin tarzını seçiyorsunuz. Anime tarzında mı olsun, product tarzında mı, sinematik tarzda mı vesaire. Bu şekilde seçip defalarca deneyebilirsiniz. Creative Upscale butonuna tıklarsanız birazcık kaliteli hale dönüştürebiliyor. Kendiniz buralarına dikkat edersiniz. Ama yapmaya da bilirsiniz. Tamamen size bağlı. Bu Real Time özelliğiydi. Şimdi Image Generator butonuna tıklayıp o sayfadan tasarıma geçelim. Burada da mantık aynı şekilde. Komuta yazıp resime dönüştüreceksiniz. Ama burada coin veya token da diyebilirsiniz, yani jeton harcamanız gerekiyor. Günlük ücretsiz yüz elli jeton veriyor. Bir resim tasarımına da sekiz ila on altı arası jeton alıyor. Yani gün içinde ortalama on ila on beş ücretsiz tasarım yapabilirsiniz. Yine de üç aşağı beş yukarı olabilir arkadaşlar. Ancak biraz önce de gördüğünüz gibi real time'dan yaparsanız tamamen ücretsiz ve jetonsuz, yani sürekli ücretsiz tasarımlar yapıyorsunuz. Burada örnek tasarım yapmadan önce fiyatlandırmadan da bahsedeyim. Eğer üst seviye işler yapmak istiyorsanız da fiyatları çok uygun. Gördüğünüz gibi aylık on iki dolardan başlıyor. Yıllık öderseniz on dolara iniyor. Ve jetonları görüyorsunuz. on iki dolarlık pakette aylık sekiz bin beş yüz jeton veriyor. Bu da günlük ortalama iki yüz seksen üç jeton eder. Kendisi zaten günlük ücretsiz yüz elli jeton veriyor. O da ayda dört bin beş yüz jeton eder. Yani arkadaşlar bunları göz önünde bulundurun. İhtiyacınız yoksa böyle devam edin. Gereğinden fazla tasarım yapacaksanız da fiyatları çok uygun. Şimdi şöyle bir şey de var. Her şey elinizin altında. Tasarımlara baksanıza, bir de bunu ücretsiz size sunmuşlar. İleride adamlara katkı olsun diye de ücretli pakete bir kere bile olsa geçebilirsiniz. Ama tabii ki mecburi değil. Gidişata bakarsınız. Neyse, Image Generation'da tasarıma dönelim. Buradan resim tarzını, kalitesini, resim ölçüsünü, tasarım sayısını seçebiliyorsunuz. Tasarım sayısı arttıkça jeton da artıyor ve fazla ödüyorsunuz. Bakın bir tane onsa, ikisi on beş, üç tasarım ise yirmi jeton ediyor.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Örnek tasarım da yapalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Kendiniz de evde denemeler yapın. Tasarlayın. Yaptığınız tasarımları short video halinde YouTube üzerinde paylaşabilirsiniz. Burada fotoğraflara ekstra jeton ödeyerek hareketli hale çevirebiliyorsunuz. Yapmanız gereken resim üzerine tutup motion video yapmak. Bu özelliği yirmi beş jeton alıyor. Eğer ben hareketli yapmam diyorsanız, resimleri buradan indirip Canva veya benzeri sitelerde slide videoya dönüştürebilirsiniz. Her tasarım için üç dört saniye yeterli olur. Slide videonuzu da short olarak YouTube'a, TikTok'a yükleyip abonelerinizi yükselterek ileride para kazanma özelliğini açabilir ve para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra freelancer sitelerde tasarımcı olarak iş alabilirsiniz. T-shirt üzerine baskı yapıp satabilirsiniz. Ve daha çok iş var. Kendiniz bu şekilde mükemmel işler yapabilirsiniz. Önemli kısımları anlattık arkadaşlar. Arkadaşlar, site linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Linkimiz satış ortaklığı linkidir ve linkimize tıklayıp o şekilde kaydolursanız ileride hesabınızı üst paketlere yükselttiğinizde bize de katkınız olur. Bunu da bildirmek istedik. Arkadaşlar, bu tür konularda kendinizde araştırmalar yaparak ilerleme kaydedebilirsiniz. Bu videomuzda buraya kadar arkadaşlar. Buna benzer videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.